Yapıyor. Ağzını açtı lan. <laughs> İnsan yalnız doğar da yalnız elbet bir şehadet. Kimsenin cesareti olmadı. Benim oluyor bak, aslan parçası bak. Kaka kardeş, kaka kardeş. Çökerken sahile gecesi duman birer birer. Gözlere bak, kaşlara bak. Buna çanga verelim mi? Etti çanga, etti çanga. Aferin oğlum. Bunlar oyuncak köpek. Kuruyorsun, kuruyorsun. Bunlar gidiyor. Kanguru. Keçi, keçi kardeşim. Bana şuradan bir tavşan da getirir misin? <laughs> Oy. Yılana bak, aman Allah'ım. Dur, Papes hayvanat bahçesinde gelin ve yılandan sakınmayın. Nasıl? Sordum sarı çiçeğe, tavşanı dikine. Ellemem ben bunu. Bu domuz haramdır, haramdır, zıkkımdır. Gelsinler sevsinler ama yeme. Ben ah iğreniyorum arkadaşlar. Tabii bana beğenmemiş bu hayvan ya. Tükürme sakın.
Şeyde de.
Leylek gercin. Bak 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 bak.
Sakarya'yı görmelisin.
Sakarya'yı görmesin, görmemesine.
Görmelisin.
Görmelisin.
Heh.
Gelin, gelin hayvanları besleyin.